Merhaba arkadaşlar, Tnakres Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz farklı bir şey deniyorum. Aslında kendi alanımın dışında olan bir oyun deneyeceğim. Benim gene liste dışı oyunlardan biri olacak. Malum görmüş olduğu üzere Payday 2. Hemen yanımda oyunu bana öğretecek olan Derviş Baba var. Derviş Baba merhabalar.
Merhaba abi, nasılsın?
İyiyim kardeşim ya. Valla istedin indirdik hocam yani. Öğreteceksin bana bunu, ben çok hakim değilim. Hatta neredeyse hiç hakim değilim yani.
Ben de öyle dört dörtlük bilmiyorum ama iyiyim gene de. Öğretirim elimden geldiğince.
Anladım, süper. Ben de bu arada hala rahatsız olduğum için çayımı bir yudum alayım. Öyle başlayalım.
Strannik sensin değil mi abi gruptaki?
Ha?
Gruptaki sen misin?
Grup?
The Harvest and Trustee is a vulnerable bank, so I see an opportunity for us. Okay, this is the bank. I advise casing the place, then grab the thermal drill from the back parking lot somewhere. Hit the vault however you want. There's usually a security room, so be cautious.
Okey. Arkadaşlar merhaba hepinize. Tnakres Online kanalına hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Biz kendimiz biraz önce
Okay, people, there's the bank. I don't know what's in there, but I know it's gonna be good.
bir... Ya dayı bir sus! Allah Allah! Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ya bu arada G ile basılıyormuş şey. Maske.
Yeah, you go on.
Evet evet, takma da sivil gezeceğiz.
I'll be your backup plan.
Aynen. Şimdi takmayacağız zaten. Okey. Şu karşıdaki ya şimdi ana temayı anlatayım arkadaşlar.
Evet.
Bilen var, bilmeyen var. Karşıdaki bu Harvest Trustee yazan bankayı soymak istiyoruz. Daha önce oynadı Derviş Baba bunu. Hemen şu görmüş olduğunuz yakışıklı dayı Derviş Baba. Evet. Merhaba. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam abi.
Neyse ilk defa oynuyorum. Derviş Baba'nın kontrolünde hareket edeceğim. Yani ne yapılır ne yapılmaz göreceğim. Ben de yaşayarak öğreneceğim sizinle beraber. Umarım keyif alırsınız. Güzel bir video çıkar. Derviş Baba hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman let's go.
Hadi gidelim. Şimdi polis memurlarına fazla yaklaşma abi, yoksa üstündeki silahı anlıyorlar. Dedektörleri var herhalde.
Peki içerideyim.
Burayı tam ben şey Şimdi bak güvenlik odası burada.
İçerideyim. Senin arkandan geliyorum.
Gördün mü abi? Bak güvenlik odası burada. Şimdi bizim...
Güvenliği de gördüm burada karşıda.
Aha, şimdi onu almayacağız daha, görüyor bizi.
Burada.
Gel. Çok sabit durursan çırpar.
Okey.
Şüpheleniyor. Bak ah müdür bey burada işte.
Şu mu müdür?
Müdür bey bu. Hı.
Ha.
Müdür bey bu. Bunu tenhada kıstırmamız lazım bu müdür beyi.
Ben çıkıyorum, biri benden şüphelendi. Soru işareti gibi bir şey çıktı.
Tamam.
Çıktım dışarıya şöyle bir.
Kameranın karşısında durursan şüphelenir. Kameranın karşısında beklemeyeceksin.
Ha, bu dışarıda da var kamera bu arada. Bu bir şey soracağım.
Evet. Müdür
Bu Dragan'la Chains bizim adamlar mı?
yok, onlar bot.
Hayır, bizim adamlar derken yani bizim botlar yani.
Aynen bizim botlar onlar.
Hemşerim memleket nere? Sen acık acık Erzurumlu'ya benziyorsun sen ya.
Allah.
He? Bu Erzurum'a benzemiyor mu? Erzurumlu tipi var bunda.
Allah bakayım bir var gibi abi.
Vallahi bildiğin Erzurumlu ya dayı. Dayı Erzurum'un hangi köyündesin?
<laughs>
Hele dadaş.
Cevap vermiyor bana ya.
Şurada da zenci arkadaşımız var.
Bakayım ona da.
Müdür müdürü müdür herhalde
Karaoğlan ne diyorsun? Neyse devam edelim biz.
müdür bizi yoracak gibi duruyor. Müdür hiç şey yapmıyor.
Şimdi ne yapıyoruz baba, plan ne?
Şimdi şu müdürü köşede tenhada kıstırmak amaç da tenhaya gitmesini bekleyeceğiz müdürün.
Bir yere oturamıyor muyuz buradaki sandalyelere mandalyelere falan? Eyvah, soru işareti çıktı.
Allah polis yaklaşmasın. Fazla yaklaş. Aha müdür abi çatıya gidiyor. Gel abi gel.
Arkandayım.
Gel gel.
Selamünaleyküm polis. Hayda, ne oldu lan?
Yanından geçtin adamın.
Abi şaka mı bu ya?
Adamın yanından geçtin fark etsen ha.
Damn it. Now we go the painful way.
Vallahi arkadaşlar action'ı ben başlatmış oldum ama.
Yok ya, şimdi yeniden başlatırız.
Yat. Yatın lan yere. Yat. Sizinle işimiz yok. Bankaya parayı alıp gideceğiz.
Öyle kolay değil. İstiyorsan yeniden başlatak çünkü zor yani.
Yok yok yok, devam et devam et devam et devam et.
Emin misin?
Kesinlikle emin değilim, tanak resim ama devam et.
Tamam.
Bak alayınızı bak burada vururum ha. Ulan polis geldi. Oyda.
Şu araba polis geldi tabii ya. Benim silahım yok. Ben safe izli silahsız geldim. Bir susturuculu var.
Eğilme tuşu hangisi hocam?
Ne hangisi?
Eğilme eğilme.
C herhalde. C veya CTRL.
Yok, C şeyi değiştiriyor. Ha, CTRL'ymiş, tamam okey.
O zaman CTRL.
Polisler gelmeyin buraya, bak içeride bir sürü rehinem var.
Sen soyuyor musun bankayı şu anda?
Ben daha şeye gidiyorum şu an.
The police assault is coming any second.
Matkap almaya gittim.
Okay, great.
Al al, ne alacaksan al
Ha.
Attach tape to the vault door.
hadi. Ne alacaksan al, bitirelim şu işi hadi.
Tüm rehineleri yatırdınız, bağladınız mı?
Yatırdık ya. Yo, bağlamadım.
Nice. Now start her up.
Bağlıyoruz mu? Neyle bağlıyoruz?
Golda
Here we go.
F ile bağlıyoruz.
neredeler?
Couple of minutes.
Okey, tamam.
E ile bağlayacaksın.
Tamam. Kalkan bak, kimse kalkmasın bak.
Bu abimiz öldü.
Kimse kalkmasın. Bak iyi olmaz sizin için.
Come along now.
Kimse kahraman olmaya çalışmasın. Bu bir soygundur. Normalde banka soymam ama bunu da yaptık, hadi bakalım.
Şunu da elini bağlıyor.
You need cable ties. Ay aha, bana şey lazım. Şey bitti ya. Lan.
Got a shield over here.
Dur dur ben açayım.
Shield broke.
Hocam kime ateş ediyorsunuz siz ya?
Shield down.
Abi ayıp değil mi ya? Lan
Oğlum ben niye kimseyi göremiyorum? He? He? Yat lan yere. Oha. Yalnız hocam siz kaşınıyorsunuz ha. Siz kaşınıyorsunuz. Haberin olsun yani.
bankamatiği boşalttım.
Boşalt boşalt para ne varsa al. Ne varsa al. Bunları hayır kurumlarına bağışlayacağız. Gelmeyin. Tnakres Vakıf Online Limited şirketi. Arkadan sana geliyorlar. Ben şu anda çatışma halindeyim.
Bu ablamız hala ayakta. Ben burada yerimi iyi. Güzel tutarım ben burayı. Ne oldu?
Biz
Matkap durdu. Matkap durdu. Ben matkap açacağım.
dışarıda şu anda çatışıyoruz SWAT'la.
Matkap hata verdi. Matkabın daha 265 saniyesi var ona göre. İçeri girmiş.
Kim içeri girmiş?
Öldürdüm. Yaşıyor hala yaşıyor. Geliyor.
Vallahi arkadaşlar hızlı başladık. Normalde polise kurşun sıkanı bir de ben sıkarım ama oyun olduğu için devam ediyorum.
Bunlar Amerikan polisi abi, öyle düşün de.
Aynen. Yürü lan. Amerika, he? Afrika kökenleri zulmedersiniz ha. Zulmedersiniz ha.
Onlara zulmedene ben zulmederim ulan.
Buralar daha kızışacak, haberin olsun. Aha kalkanlar geldi abi.
Ya bu bankanın kasası ne zaman açılacak babacım?
Biz bittik şu an. Şu an daha 205 saniyesi var abi, daha var. Oo buradan camdan girmişler.
Allah, bunlar ne?
Bunlar arkadan vuracağım bunları. Dolancan arkasına vuracağım.
Ben görmedim ki bunları.
Camlardan giriyorlar. Dağılmamız lazım. Herkesin bir yere alması lazım.
Ben geçtim buraya.
Nereden vuruyor beni? Mermim bittiyse buraya mermi çantası atıyorum.
Yok, mermim var da. Neredesiniz lan? He? He? Hoşuna gitti mi?
Snipers are being brought in, people.
Seni lanet polis seni. Soyacak. Allah o kim ya? Bak arkamdan sıkıyor. Utanmaz, haysiyetsiz. Ana çatıda da adam var ya.
Şey durdu abi, istiyorsan bir aktif et onu.
Ney durdu?
Matkapı durdu. Matkabı arızalandı gene. Matkabı devreye sok istersen sen bir.
Gittim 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 gittim. Oo, burada polisler var, o yüzden şey.
Gelmiş SWAT'tan girdi. Polisler durdurdu işte.
Çalıştırıyorum tekrardan matkabı.
Çalıştır abi sen, ben buradayım.
Tamam, okey.
SWAT is stepping up, guys.
Vallahi heyecanlı başladı arkadaşlar.
This will get hairy.
Vallahi fena oyun değilmiş yani. Tamamdır, matkap devreye girdi.
Lan ne ara girdin? Ben şu dışarıdan bir mermileri toplayayım, geliyorum hemen.
Burada bir şey yapabiliyor muyum?
Lan nereden giriyor bunlar? Aa bu kapı açıkmış. Kaçıyor bak. Amerikan polisi kaçıyor.
Ben arka tarafta bir kapı açıyorum şu anda. Ne olduğunu bilmiyorum.
Oo ta çatı. Açma açma abi, açma açma.
Açmayayım mı?
Yo yo.
Okey.
Oradan da gelmeye başlarlar bu sefer.
Hayırdır hocam? Siz ne ayaksınız ha? Biz Amerika'nın lanet polisini sevmiyoruz ha, haberiniz olsun.
Çatı taraf bayağı kalabalık.
Ön kapı bende babacım. Ön kapıdayım ben.
Tamam ben arkayı aldım. Sen ön kapıyı tut abi. Ben şu çatıya bir
Oo, kalkanlı dayı geliyor. Gel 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 gel.
arkadan
That's what you get for hiding behind a shield, bitch.
Hocam küfür etmesek. <laughs>
matkabı gene durdular. Lan
Ben giderim, ben giderim.
Got the shield over here.
Geliyorum, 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 geldim. Ha sen mi yapıyorsun? Okey.
Now give them hell.
kaç saniyesi kaldı bunun ya? Ah 101 saniye var. Bir ekip daha geliyor hemen. Allah. Lan ne geziyorsunuz burada?
Vallahi güzel oyunmuş. Ben ön kapıdayım hocam.
Artık kapıyı ben tutmaya çalışıyorum.
Sağda var bir zırhlı. Geldi.
Chopper coming in.
Matkap gene durdu ya. Niye duruyor bu? Allah içeriye sızmışlar abi. Hepiniz dışarı istiyorsunuz.
Abi dışarıda adam var. O yüzden çıktım dışarıya. Neyse geliyorum içeriye. Geldim. Lan. Ya şarjör değiştirecek zamanı buldun ya.
Again, the drill's stuck. One of us has to fix it.
Damn it! Gas! Gas!
Adamlar gaz attılar ya.
Kaçma kaçma kaçma.
Ben şeyin aleti yapmaya çalışıyorum. Beni bir korumaya alın.
Adamlar duvardan tırmanıyorlar ya. Bunlar ne ya?
Ne yiyorsunuz ne içiyorsunuz de.
Vallahi öyle ya.
Drill online, matkap online, drill diyorum ya.
Bir dur bir dur. Hemen niye sıkıyor? Allah buraya zehir atmış. Ben de diyorum ne bu? Bunlar şunu hak ettiler artık yeter. Parçalı ortalığı derviş.
Allah! Beni kim vurdu lan?
Yanlışlıkla esiri öldürdük ya. Hep polisler yüzünden.
Arkada SWAT katliamı yaptım ben.
Esirlerin hayatını riske atıyorlar. O son 30 saniyesi. Bunlar havalandırmadan zehir basıyorlar abi içeriye şu an. Baksana ön tarafa.
Olabilir.
O zaman çatıda bunlar. Madem havalandırmadan zehir basıyorlar. Matkabı kontrol etsenize ben bir çatıya bakacağım.
Tamam.
Nereden bu? Nereden? Aha buradalar bak yapıyorlar o işi.
It's open. Let's see what we got.
Açıldı.
Adiler.
Açıldı.
Açıldı mı? Hemen geliyor.
Oba. Haydi bakalım alalım paraları, kaçalım buradan. Hepsini niye alamıyoruz?
Ağlamasın. Orada da bir kapı var. Dur. Aa açılmış mı? Hepsini alamıyorsun. F'ye bas.
Bastım ben F'ye, bir parça aldı. Tamam o kadar.
Tamam at.
Don't forget about those safe deposit boxes, folks.
G'ye bas, çantayı yere at.
Get the good stuff in there.
Attım.
Doldur çantaları doldur. Doldur doldur at. Doldur doldur at.
Ha, öyle desene ya. Hayırdır oğlum?
Geldiler kapıdalar.
Hayırdır oğlum, siz ne ayaksınız?
Abi sen çatış ben bu dolapları açacağım.
He. Ne yapacağım?
Sen çatış ben dolapları açıyorum tek tek.
Tamam tamam. Eyvah, sivil öldürdüm yanlışlıkla.
Hard contact.
Lan. Oğlum sen arkadan mı sıkıyor? Arkadan sıkıyor ya. Oğlum arkadan sıkana biz ne diyoruz biliyor musun? Ha? Hain. Bunu da hallettik. O çatıdan. Abi bu herifler çatıdan geliyor ya.
Evet evet.
Mermi bitti. Oraya ben mermi şey attıydım.
Ben çatıya çıktım ben.
Onu almam lazım. Abi bunların hepsi içeride abi. Neredesiniz?
Ben çatıya çıktım.
Adamlar seni takip ediyor ya. Sen de nereye gitsen adamlar orada.
Holler at you.
Adamlar beni niye takip ediyorlar? Acemi olan benim. <laughs>
Botlar öyle ya.
Ön taraf temiz. Yalnız bot mod diyoruz ama botlar fena çatışmıyor ha.
Sen gel, ben botları kapıya koyacağım şimdi. Sen gel.
Bodie, come with me.
Geldim. Geldim.
Dur.
Stay where you are.
Botu orada durdurdum birini. Diğer bot nerede? Hah.
Don't move.
F. Şunu al abi.
Hey, Chains, come with me.
Gel gel gel.
Haydi.
Stay where you are.
Sen de orada dur. Tamam. Onlar, sen topla. Paraları topla. Ben açıyorum, sen topla.
Nereye parayı sen topla? Sen abi de orası mı var? Yo.
Evet bak açıyorum buraları.
Oo hocam değerli. Allah, burada neler var? Allah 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 Allah. Bayılırım. Bayılırım. Kendimi oyuncak mağazasına girmiş gibi hissediyorum. Şunları da al. Şunları da al. Şunları da al. Hepsini al. Hiçbir şey bırakma. Hepsini hayır kurumlarına gidecek bunların.
Evet. Hepsini bir çantaya doldur. Öyle at ha. Çok fazla parça çanta oldu mu taşıması da zor olacak.
Ben burada bir tane safe var, onu açıyorum şu anda.
Ya bir dur ya, bir dur ya, bir dur ya. Ağzıma ağzıma mermi vurdu ya.
Geleyim mi yardıma?
Yo'yu aldım.
Ben şu anda kasa açıyorum.
Ben açayım hemen. Benimki 2 saniyede açıyor. Bende matkap şey var.
Tamam açtım. Açtım da bunu alamıyorum ben. Niye alamıyorum?
Değersiz bir şeyse almaz.
Neyse tamam o zaman salla. Ben çatışmaya geri döndüm.
Çatışmayı onlara bırak sen. Ben kapıya bıraktım onları. Sen buraları şey yapalım beraber. Hemen alıp çıkmamız lazım. Oyalandıkça daha güçlü ekip gelecek.
Tamam hadi gidelim abi o zaman. Haydi.
Doldur doldur. Onları hep doldur. Daha bak sağ tarafta bir kasa daha var.
Arkamdan biri vuruyor beni. Vallahi alıyorum bir şeyler ama. Tamam bu kadar aldım. Ya bir de bu ne bu?
Var var burada var daha sağda.
Al şunu, şunu al. Ha, okey. Şunu da al. Şunu al şunu. Şunu al lan. Almıyor artık, benimki doldu abi.
Dolduysa çantayı yere at, devam.
Hoppa. Gel bakayım şimdi sen.
Ne kadar çok toplarsak oyun sonu o kadar para kazanırız.
Okey. Ne kadar?
Bomba begini şuraya atsana. Abi. Masanın üstüne G'ye basılı tut.
Dur bir saniye, şu anda şey yapıyorum.
Sen nereye açıyorsun? Her yer açık zaten.
Bu niye böyle aç diyor?
Açtım tamam. Bana söylesene ben açarım. Sen şuraya G'ye basılı tutsana masanın üstüne. Bomba begini at oraya.
Yok bende bir şey. Basıyorum.
G'ye bastığında gelmez.
Attım ben, attım ben buraya attım.
Nereye at?
Oraya işte.
Nereye at?
Şuraya. Buraya.
Onu değil. Ammo bag'ini atman lazım.
Ha, ammo belki atmam lazım.
Sana aha, G'ye basılı tut masanın üstüne atar oraya.
Olmuyor hacı, emin misin G harfi olduğuna?
G'de. Herhalde sen yapamam. Neyse dur ben benimki uzakta da ondan senden. Aha benimki de bitmiş. O bitmiş. Mermi bitti. Benim spiralde şey kalmadı. Alalım çantaları gidelim hadi.
Haydi gidelim.
Bir bir çanta taşıyoruz. O yüzden şöyle yapalım. Ben atıyorum ileriye. Sen oradan bir ileri at.
Oğlum çok kalabalık oldu burası ya.
Evet, zaman geçtikçe daha da kalabalıklaşacak.
Gelin lan! Gelin!
Araba sağ tarafta abi. Araba burada gel.
Ya şuraya bak. Oo. Sen taşı taşı, ben çatışma hoşuma gitti benim. <laughs>
Okay, we can leave now. But try and take it all if you can.
Arabaya attım bir tane. Tek başıma taşıyamam ben. Nasıl taşıyayım?
He, nereye kaçabileceğinizi mi zannettiniz benden? He?
Dışarının güvenliğini almamız lazım. Dışarıya taşıyorum ben çünkü.
Tamam. Geldim. Geldim.
Dışarı bayağı kalabalık ve bende tabanca var. Şey oluyor, zor oluyor.
Geldim. Oha, birinde sniper mı var lan? Sniper sıkıyor gibi.
Evet.
Nerede o? La sen benim arkamdan öyle kurşun sıkarsan kafana yersin tabii kurşunu.
Şimdi ben bizim botları dışarıya vereceğim hemen.
Gönder gelsin.
Arkan. Aldım.
That ought to teach them some manners.
Oo bura kalabalık.
Still, you only won the battle, not the war. Back to the plan, guys.
Çantayı at arabaya. G ile çantanı arabanın içine at abi.
Nerede araba? Ha, bu mu araba? Okey.
Evet.
Attım.
Botları ben dışarıya pusturdum.
We got a badass police force coming in.
Oo, ölüyordum az daha. Hemen alalım gelelim. Ben botları pusturdum oralara.
Tamam.
Botların yeri iyi.
Lan! Ben de bizden biri zannediyorum manyağı. Ulan sen kime sıkıyorsun lan? Sen kime sıkıyorsunuz oğlum siz? Kime sıkıyorsunuz lan? Böyle harmandalı oynatırım işte size ha. İyi tanıyın ulan beni.
Oo. Son bir çanta. Onu alıp geliyorum ben hemen.
Attım ben içeriye iki tane.
Be ready for anything.
Son bir çanta.
Gir hallet, ben dışarıyı hallediyorum. Siz kime sıkıyorsunuz oğlum? Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır?
Roger that.
Evet evet, arabaya gel, arabaya gel abi, gidiyoruz.
Pretty unpleasant out there. You guys sure you want to stick around?
İyi öğrenin lan. Bundan sonra buranın yeni bir şerifi var. Onun adı da Tnakres. Hadi bakalım.
Gel buraya geleceğiz abi.
Geldim.
Fuck yeah!
Nasıl bineceğim abi arabaya? Ha bitti, bu kadar mı?
Bu kadar.
The only thing I like more than a successful bankhead is a cigar afterwards.
Güzel çatışmaydı ha.
Aslında bunu direkt çatışması halledecektik.
Burning one for you folks.
Ama fark etti, ben anlamadım ki niye öyle fark ettiğini.
Öyle daha çok para veriyor. Vallahi sen yanından geçtin. Sana dedim ya en başta, yakınından geçme. Adam da dedektör oluyor, fark ediyordu. Sen hemen çok yakından geçtin sen.
Neyse. Arkadaşlar yaptık ilk bölümü. Yani nasıl bir tepki vereceğinizi bilmiyorum açıkçası bu oyuna. Ama fena değil. Oyun hem grafiksel açıdan hem de mental açıdan oldukça geniş bir senaryoya sahip. Özellikle şeylerin mantığına bayıldım, SWAT'ların. Adamlar paso ölmeye girdiler içeriye ya. Yazık, yazık. Neyse Derviş Baba, teşekkür ederim.
Evet, vallahi öyle. Ben teşekkür ederim abi, eline sağlık.
Estağfurullah. Vallahi arkadaşlar biz zaten önce bir deneme amaçlı yaptık. Dediğim gibi deneme amaçlı girdik. Bakalım güzel tepki verirseniz ikincisi, üçüncüsü belki bir serisinde yapabiliriz açıkçası. Ha Derviş Baba, yapar mıyız?
Olur olur, niye olmasın?
Peki madem o zaman.
Tabii ki de yaparsın.
Derviş Baba'ya baksana. Derviş Baba 65 kadem basmış. Ben daha 6 kademim ya.
<laughs> Ama bir oyunda 6 oldun düşün ya. 10 oyunda 65.
Yani 10 tane oyun oynamamız lazım ama işte. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolara da bir göz atmayı ihmal etmeyin. Bizi izleyen herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Benimle kalın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Ciao.